Herkes yüreğini ortaya koydu. Final maçıydı. Sert oynadık.
Evet.
Mükemmel goller attık. Tunağan'ı tebrik ediyorum. Mükemmel gol attı frikikten. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Bizi desteklediğiniz için çok, çok teşekkür ederiz.
İlk defa e, bu sene beraber bir arada oldunuz. Onun zorluğu da vardı ama ona rağmen e, final maçında iyi bir oyun oynadınız.
Vardı. Çok iyi çalıştık.
Ve evet.
Arkadaşlarım cidden çok iyi çalıştı yani. Bana da destek verdiler. Vallahi çok güzel bir sezondu. Herkesin ayağına eline sağlık.
Tebrik ederim. Peki senin düş- düşüncelerini alalım.
Yüreğine sağlık.
Sen ne diyorsun?
Valla bir şey diyemem yani, şampiyon olduk.
Güzel bir duygu mu şampiyonluk?
Güzel duygu.
Tamam. Tebrik ederim. Evet kaleci. Şampiyonlukta tabii ki atan kadar e, tutanın da e, rolü.
Atan da vardı.
Evet.
Güzel tuttuklarım da vardı. Takımın ayağına sağlık.
Şampiyon oldunuz.
Yedek kalecimiz vardı.
İlk kurulmanıza rağmen şampiyonun.
Efendim?
Evet canım, e, senin duygularını alalım.
Abi ilk önce bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık, ayağına yüreğine sağlık. İnandık, bu yola inanarak çıktık. İlk önce bir sıfır dakika ikide penaltıdan gol yedik ama bırakmadık mücadeleyi. bir bir yakaladık. Ondan sonra yakaladık bir daha pozisyonu, iki bir oldu. Talihsiz bir gol yedik. Ardından devreden sonra da bütün inandık, kazandık. Mutluyuz.
Peki sen duygularını düşüncelerini alalım.
Bugün eee, herkes inanarak geldi. Yarı final maçına da inanarak çıktık. Eee soyunma odasında e, final maçından önce Ethem hocamıza verdiğimiz bir söz ve sakatlanan arkadaşımıza verdiğimiz bir söz vardı. Eee, buraya gelmek hiç kolay olmadı. Sezon başından beri çalışıyoruz. Lige iyi başlamadık ama ligi iyi götürdük. Final maçında da e, dakika bir gol bir yedik. İyi kötü oldu ama soyunma odasında aldığımız taktikler, moraller sonucunda ikinci yarıyla güzel bir gol atarak e, kendime, takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık ve şampiyonluğunu Mert'e hediye ediyoruz.
Evet. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.